Ben güncellememişim. Unuttum. Telefonumu güncellememişim. 3 dakikalık <laughs> 3 dakikalık video çekemiyorum. <clears throat> O yüzden saçım hep öyle geldim. Yeni yetmeler. <laughs> Artık şeyi görüyorum TikTok'ta sürekli. <laughs> Böyle sesle hazırlanma vlogları hazırlanıyor. İyi de olmuyor ki, 20 saniye konuştum. 30 saniyede hazırlanıyoruz. Matematiğimi çok tartışmayalım ama. Şimdi burayı da çok dikkate almayın. Burası dağınık. Kotumu giyiyorum. Ben bunu az düşük ben zannedip aldım. Çokmuş. Bu çantayı hiç takmadım. Bunu takacağım. Buna uydurmalıyım her şeyi. Böyle bir şey yaptım. Ne giyeceğim? Bu güzel bir şeydi ben bunu alırken. Makyaj da yaptım yani. Ne yaptım kombini bakın. Çantayı taktım. Üstüm bunu giydim. Ayakkabı. Şapka. Yine takıyı abarttım.